Hepinize selamlar dostlarım. Bugünkü videoda sizlere geçenki videomda bahsettiğim gibi bedava U C kodu vereceğim arkadaşlar. Bu videonun herhangi bir kısmında çıkacak onlar arkadaşlar. Şunları oyun sesini kısayım. Şimdi ben bir tane arena maçı atacağım arkadaşlar ve o maçın arasında herhangi bir kısma yukarı aşağı ortaya sağa sola falan dört, dörde böleceğim arkadaşlar. Evet, kodu dörde böleceğim. Siz de bu kodları birleştirip Midas Buy'dan bedava U C'nizi alacaksınız. Bu kodların videosu tutarsa arkadaşlar daha çok, hatta R P dağıtımına kadar böyle videolara devam ederiz. Şimdi arenada maçımıza bir başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda maç başlıyor. Ben de elime A K M X T ve M dördümü aldım. Şu anda oyunun sesini kıstım benim sesimi engellememesi için. Şu an başladık arkadaşlar. Birisinde S on iki K var, duyuyorum onları. Ses kasmak böyle birazcık zor oluyor sesler kısıkken ama benim sesim, yani oyunun sesi benim sesimi bastırmasın diye buradan sesleri kısmış bulunmaktayım.
The blue team has scored for the first time.
Oğlum ha. Hayda be. Evet, şu an devam ediyorum arkadaşlar. Birazdan U C kodlarını dörde bölerekten vermeye başlayacağım. Ve birkaç kill alalım şöyle bir. Şuradan çekeyim yüz kırk dokuzu bakayım. Sen öl bakayım bir. Sonra başka gelecek olan yok mu?
Killing spree for the blue team.
Şöyle buradan kaçalım şimdi. Bunlar doğacak burada. Bak ben dedim bunlar doğacak ve sonsuz canlı olacakları için öldüremezdim arkadaşlar. Yani bu birazcık mantıksız olurdu. Ama şimdiden bir üç kill almayı başardık gibi. Bunun devamını getirmeye çalışacağım. Elbette bu şekilde kalacak kalmaz. Çok az çünkü şu anda. Ölmeyi düşünür müsün acaba kardeşim benim? Lan bu bizim adam zannettim. Orada arkadan da dört numara yazıyor ya. Ulan kafamı karıştırdınız be. Bu arada arkadaşlar R P kasmakta zorlanan birkaç arkadaşımız varmış. Onlara R P taktiklerinden birkaç taktik göstereceğim. Böyle bir video da yapmayı düşünüyorum. Oha, güzel öldürdük ama. Canım çok az. Ya. Oha. Canıma bak. Aldığımız killere bak arkadaşlar. Şu anda artı dört combo ile devam ediyoruz. İnşallah bunun devamını da getiririz. Evet. Allah be. Aga be. Neyse. sekiz kill oldu şu anda. Daha on sekiz arkadaşlar ve on sekiz tanesi bana ait. Gayet güzel bir sonuç şu anda. on dokuza dokuz. Abi yeneriz biz bunları ya. Zaten karşı takım birazcık tırt oynuyor. Ne, ne yapmışsın oğlum sen? Oyuna bot mu geldi? Oha, ben onu nasıl öldüremedim? Sonsuz canım gibi var gibi bir şey arkadaşlar. Bu arada U C kodlarını birleştirmeye başladınız umarım.
The blue team.
U C kodlarını birleştirmeye başlamışsınızdır diye düşünüyorum. Oradan o kodları birleştirip Midas Buy'dan bedava U C kodunuzu alacaksınız arkadaşlar. Ve bu kodların devamı için de videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aa! Ya yere yatma be kardeşim, yere yatma ya.
Geri zekalı ya. Yere yatıyor. Pislik pusucular. Ya sen noob musun nesin, git şuradan. Ay ananı. Lan! Öldü diye bıraktım var ya, öldü zannettim. Öldü diye saldım, yoksa salmazdım onu. on bir kill. Ya biraz yavaş ilerliyoruz ya. Şu an pek sevmedim. Öyle artık hadi kardeşim. Evet. Buraya bir yere pusan bir adam var. O da hep buraya yatıyor, bak geliyor. Yapma lan. Gördüm. Aldım. Ve artık yok. Kozmik Karınca gibi. <laughs> Şu şekilde on beş yaş gayet güzel arkadaşlar. Şu an mükemmel ilerliyoruz ve daha otuz ikiyiz. Son vuruşu da ben yapabilirsem çok iyi olacak. Aga be.
Killing spree.
on altı kill ile devam ediyoruz şu an arkadaşlar. Gayet güzel. Hızımızı aldık. Devam ediyoruz. Hız kesmeden devam etmeye de devam etmek istiyorum.
About to win.
Çok saçma bir cümle oldu ama artık yani otuz yedi arkadaşlar. Öyle artık kardeşim. Hadi otuz sekiz olduk. Abi otuz dokuz. Evet. Son kill'i de biz alalım. Evet. Q R T Eren son darbeyi vurdu arkadaşlar ve kırka yirmi üç kazandık. on dokuz kill ile maçı bitirdik ve M V P olmayı da becerdik arkadaşlar. Gayet güzeldi. Hem bu şekilde maçların devamı için hem de bu şekilde U C kodlarının paylaşımı için arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kodları bilirsiniz. Midaspay'dan U C'nizi almışsınızdır umarım. Umarım, e, hak eden kişiye çıkmıştır kodlar. Hızlı olan kazanacak zaten arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.